Как дела? Нормально, все нормально.
Koş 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 Nurullah.
Kakdila ne demek amına koyayım?
PREVİET MI Vavrore Как дела?
Mid ver bir.
Yani yani yani.
Short, short, short.
Ya bana anla.
Yani yani.
Hile hile. Bak bak hile belli oldu beyler.
Can.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, sorun yok, sıkıntı yok, sorun yok.
Kakdila ne demekti ya?
Hele hele.
Unuttum ben ama.
Как дела?
Ya ay flash'ınıza soktum be kanka.
Toplar.
Ne shift bastın lan tam.
Sikaman Nurullah.
City ve lower tunnel var beyler. Short gelir, City gelir.
Şimdi beni izle. Bloklamam.
Baba şu tuvaleti bir vurmuşum üf yani.
Tuvalet nere ama? Ona... <laughs> Oğlum o şey değil mi lan?
Alayım lan takıntıyla.
Skidi bir tuvalet değil mi o?
Ama danlun ama.
Kara mizahın da bir dozu vardır. Kaçırmayın o dozu.
Çocuğunun biri her an doğru oynuyor. Onu bekliyorum ben.
Short.
Diyor.
Ya oğlum yeter.
Perfect.
Hemen shot vurmayın da oyun oynayayım ama.
Da. City'den ko'zdan qarang.
Oğlum bunlar kuzmuz diyor ama. Bunlar nereli ya?
Amına vurama.
Amına o
Oğlum kuzmuz diyorlar bunlar. Ne kuzu oğlum?
Dehre gördüm ben orada.
<laughs> Bu mal blue bok gibi smoke atıyor herhalde.
Ya şu A W P'yi bir bıraksalar ama oynayacağım ya.
elli tane tweet attı çocuğu ya.
Da bitta City'da.
Can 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 bana bak.
Efendim?
Can. Bana bak.
Sen var ya, ya, ya şu an adam diyorum. İleride atam diyecek gelecek nesil.
Amına.
City City.
O şekilde atlayacağım City'ye.
Biliyoruz oğlum. Benim benim dur.
Biliyorum sensin oğlum. Ya.
Lan! <laughs> SKİNSVİP Counter Strike için kasa açabileceğiniz ve birbirinden güzel skinler kazanabileceğiniz bir site. CanQ kodunu kullanarak üye olduğunuzda dört ücretsiz kasa ve ilk yüklemenizde yüzde yirmi bonus sizlerle olacak. Ayrıca bir elli dolar arası yüzde on, elli beş yüz dolar arası yüzde yirmi, beş yüz dolar üzerindeki yüklemelerinizde yüzde otuz bonus kazanabilirsiniz. Açıklamadaki linkten on beş dolarlık özel çekilişimize de katılabilirsiniz. Check-in bölümünden yedi gün boyunca siteye giriş yaparak farklı farklı hediyeleri toplayabilir. yedinci günün sonunda gizemli hediyeye ulaşabilirsiniz. Siteye kartla, kriptoyla veya envanterinizdeki skinlerle ödeme yapabilirsiniz. Bu bakiye ile çekilişlere katılabilir, kasalar açabilir, kasa savaşlarına girebilir, upgrade sistemini kullanarak skinlerinizi katlayabilirsiniz. Ve tabii ki hesabınızı V I P seviyesinde yükselterek ekstra kasalar, ödüller ve daha fazla yükleme bonusu gibi avantajlara sahip olabilirsiniz. Link açıklamada, kod CanQ.
Zaten kolay adamlar.
Ya dedik şimdi on on üçe sekiz yeneceğiz. Nurullah bunu dedi ya ama.
Amına koyayım, telefona bakıyordum ya.
Ah boş aya koşun ama.
O Kanka adamlar üç kişi üstüme koşmuş, haberim yok. Bomba sende amına.
O ne?
Salak lan bu.
İzliyor. Çekti lan o A K'yi. Ya Allah'ın kitabını.
Ben attım, blue çek. Gel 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 gel. Sattım her şeyimi sattım sana, keleş aldım, gel ya.
Ya.
Gel ya. Ya gel Allah'ını
Hayır. Kopartıp gitsek ne olacak?
Ya senin ananı ben, öl ya. Öl ya kanka, öl ya.
Öl ya.
Ay yanlışlıkla vurdu, yemin ederim yanlışlıkla vurdu. Orospunun evladı.
Değil lan.
Birisi tekli. B site, B site.
Bak beni vurdu.
B niye boş a**ına koyayım?
Üf. Dün mü?
Smoke'a bak. Hedef bölge Kürdistan'a koyayım. B site.
Metal.
İkisini aldım. Tünel var, tünel.
Mid upper'da.
Oy güzel. B smoke geldi. Oğlum sik.
Ya hayır ya ama.
B flash geldi.
Enes koru beni. Enes.
B girdi.
Uf. Bomba burada.
Lan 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 vursana adamı. Bak en azından bir şey.
bir E P, bir E P, bir E P. Evet, bu videoda böyle bir video olsun. Çerezlik olsun. Bundan sonra rehbere devam edeceğim. Anket yaptım ve troll rekabetçi istendi. Eğer ki bu video az izlensin, demokrasiye olan inancımı işte o zaman kaybedeceğim. CanQ koduyla SkinsVIP'ye üye olmayı ve çekilişe katılmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar dilerim.
Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü kar.